İnsanlık milyonlarca yıl boyunca doğanın kanunlarına göre şekillendi. İlkel atalarımız ağaçlardan indi, ateşi buldu, tarımı keşfetti. Ama bugün bambaşka bir dönemin eşiğindeyiz. Evrim sürecini doğa değil, bilim ve teknoloji hızlandırıyor. Peki bundan sonraki binlerce yılda insan türü nasıl bir değişime uğrayacak? Zihin Çekirdeği kanalı iyi seyirler diler. Teknolojik evrim, yarı insan, yarı makine. Bugün bile kalp pilleri, yapay organlar, protez uzuvlar hayatımızın bir parçası. Yakın gelecekte bu teknolojiler öyle bir noktaya gelecek ki insanlar giderek daha çok cyborg özellikler kazanacak. Beyin çipleri sayesinde düşüncelerimizle makineleri kontrol edebileceğiz. Yapay gözler bize karanlıkta görme veya ultraviyole ışığı algılama gibi süper güçler kazandırabilecek. Belki de cep telefonlarına ihtiyaç kalmadan tüm internet doğrudan beynimizin içinde olacak. Kısacası teknoloji insan evriminin yeni motoru olacak. Uzayda yaşama uyum ve yeni insan türleri. Eğer gerçekten Mars'a veya daha uzak gezegenlere yerleşirsek evrim tamamen yeni yönlere sapabilir. Mars'ın düşük yerçekimi kemik yoğunluğumuzu azaltıp bizi daha uzun ve ince yapabilir. Yüksek radyasyona maruz kalmak daha koyu tenli, daha kalın derili neslin ortaya çıkmasına yol açabilir. Uzayda doğan ilk çocuklar belki de dünyaya geri döndüklerinde normal yerçekiminde yaşamayacak kadar farklı bir vücuda sahip olacaklar. Bu da dünyalı ve Marslı insan ırklarının birbirinden ayrılmasına yol açabilir. Genetik müdahale ile tasarlanmış insanlar. Doğal seçilim artık tek başına belirleyici olmayacak. CRISPR gibi genetik mühendislik araçları sayesinde kalıtsal hastalıkları ortadan kaldırmak mümkün olacak. İnsanlar çocuklarının göz rengini, boyunu, hatta zeka seviyesini seçebilir hale gelecek. Belki de zenginler kendilerine üstün genler tasarlarken doğal yolla doğan insanlar ikinci sınıf vatandaş muamelesi görecek. Bu konu şu an bile çok ciddi tartışmalara yol açtı. Yapay zeka ile bütünleşme. Beyin, bilgisayar arayüzleri gelişirse hafızamız sınırsız bir şekilde depolanabilir. Öğrenmek için yıllara değil saniyelere ihtiyacımız olabilir. Bir yabancı dili anında beynimize yüklemek mümkün olabilir. Zekanın sınırları biyolojimizle değil teknolojiyle belirlenecek. Belki de gelecekteki insanlar ile yapay zeka arasındaki fark tamamen ortadan kalkacak. İnsan zekası makinelerin zekası ile birleşerek yepyeni bir bilinç türü yaratabilir. Son olarak toplumsal evrim. Evrim sadece bedenimizde değil toplumlarımızda da yaşanacak. İnsan ömrü 150-200 yıl uzadığında aile yapıları, toplumsal ilişkiler nasıl değişecek acaba? İş gücü büyük ölçüde yapay zekaya geçtiğinde insanlar neyle meşgul olacak? Belki de insanlık fiziksel bir tür olmaktan çıkıp tamamen dijital dünyada var olan bir uygarlığa dönüşecek. Doğa mı bizi şekillendirecek yoksa biz mi kendimizi tasarlayacağız? Geleceğin insanı belki de tanıdığımız Homo sapiens'ten çok farklı olacak. Daha uzun ömürlü, daha zeki, belki de yarı robot. Ama şu kesin, evrim artık sadece doğanın işi değil, bizim elimizde. Peki sizce insanlığın geleceği nasıl olacak? Cyborg mu, Marslı mı yoksa tamamen yeni bir tür mü? Yorumlarda buluşalım.